Arkadaşlar merhaba. Tarih denemesinin yedinci videosuyla devam ediyoruz. Birinci sorumuzda İslamiyet öncesi Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Bakın İslamiyet öncesi diyor. Cevabımız kurultay olacak değil mi? B seçeneği kurultay olacak. Diğer şıklara bakalım. Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nde devlet işlerinin görüşüldüğü yerdi. Değil mi? Buyruk İslamiyet öncesi Türk devletlerinde e, bakana verilen isimdi. Tudun yine e, İslamiyet öncesindeki e, vergi memurlarına verilen isimdi. E, Ayguci İslamiyet öncesi Türk devletlerinde e, vezir, işte bakan seviyesindeki kişiydi, günümüz bakan seviyesindeki kişiydi. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi ilk Türk İslam devletlerinde ülke yönetiminde vilayetlerin başında bulunan hanedan üyesi olmayan askeri görevlilere verilen isimdir? İlk Türk İslam devletlerinde ülke çeşitli eyaletlere, eyaletler vilayetlere, vilayetler kazalara, kazalarda köylere ayrılmıştı. Eyaletlerin ve vilayetlerin başında askeri görevliler bulunurdu. Ee, diyor ki hanedan üyesi olmayan askeri görevliye verilen isim arkadaşlar şıhne olacak. Cevap D seçeneği arkadaşlar. Ee, yani bu tarz kavramlara arkadaşlar e, hakim olmak gerekiyor. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Yukarıda özellikleri verilen diyor. E, beylik hangisidir arkadaşlar? Osmanlı ordusunun Niğbolu Savaşı dolayısıyla Avrupa'da bulunmasını fırsat bilerek o dönemde Osmanlı toprağı olan Ankara'ya hakim olmuştur. Tamam. Köse Savaşı'ndan sonra kurulan beylikler arasındadır. Ha, demek ki ikinci Türk beyliğidir, değil mi? Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmiştir. Buradan çıkarabiliriz hemen. Karamanoğulları olacak değil mi? Türkçeyi resmi dil kabul etmişlerdir. Köse Dağ Savaşı'ndan sonra kurulmuşlardır. Ee, bir süreliğine Ankara'yı hakimiyeti altına almışlardır. Yine kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak görmüşlerdir. Cevabımız Karamanoğulları olacaktı. Dördüncü soruda Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme nedenleri arasında hangileri yer alır? İskan siyaseti neydi? Yerleştirme siyaseti vardı değil mi? Adaletli ve hoşgörülü bir politika sergilemeleri yine vardı değil mi? Merkeziyetçi anlayışı olması yine kısa sürede büyümesine katkı sağlamıştır. Cevap E seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde kur-, kuruluş döneminde Haçlılarla yapılan savaşlar arasında yer almaz? E, kodlaması var değil mi? Sınav iki diye.
Tabi burada Ankara Savaşı yok. Ee, Sırpsındığı Savaşı var bin üç yüz otuz dörtte, değil mi? Ee, Birinci Kosova Savaşı bin üç yüz seksen dokuz. Ee, yine Niğbolu Savaşı bin üç yüz doksan altı. Varna Savaşı bin dört yüz kırk dört ve İkinci Kosova Savaşı bin dört yüz kırk sekiz. Bunlar arkadaşlar e, Haçlılarla yapılan savaşlardır. E, cevabımız A seçeneği olacak. Koyunhisar Savaşı Bizanslılarla yapılan bir savaştı. Cevabımız A seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi birinci Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıkan isyanlardan biri değildir? Baba Zünnun isyanı var, değil mi? Yine Kalenderoğlu, Ahmet Paşa ve Canberdi Gazali, bunlar arkadaşlar Kanuni dönemindeki isyanlardı. Ancak Şeyh Bedrettin isyanı birinci Mehmet döneminde, Çelebi Mehmet döneminde çıkarılmış, çıkmıştı. birinci Mehmet dönemiydi arkadaşlar. B seçeneği olacak. Yedinci soruda maddelerini içeren anlaşma hangisidir diye soruyor. Sırbistan, Karadağ, Romanya'ya bağımsızlık verilecek. Bulgaristan üç bölgeye ayrılacak. Kars, Ardahan, Batum, değil mi? Elviye-i Selase'ydi bunlar. Rusya'ya verilecek. Doğu Beyazıt ise Osmanlı'da kalacak. Bu anlaşma arkadaşlar Berlin Anlaşması değil mi? Berlin Anlaşması'yla Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız oluyordu. Ee, Bulgaristan üç bölgeye ayrılması, Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya verilmesi Berlin Anlaşması olacak. sekizinci soruda aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde toplanan vergi türüdür? Malikane, bu arkadaşlar e, geliri üst düzey devlet memurlarına verilen topraklardı, değil mi? Mukataa neydi? Gelirleri doğrudan hazineye aktarılan topraklardı. Paşmaklık geliri işte padişahın kızına, annesine verilen e, topraklardı. Derbent resmi arkadaşlar e, bu geçitlerden, yollardan, köprülerden alınan vergiydi. Cevap D seçeneği olacak. Hangisi vergi türüdür diyor. Ocaklık arkadaşlar yine geliri kale komutanlarına, tersaneye ayrılan e, topraklardı. Dolayısıyla cevap D seçeneği olur. Dokuzuncu soruda Osmanlı Devleti'nin ordu teşkilatında unsurlarından hangileri altı bölük halkı içerisinde yer almıştır? Altı bölük halkı içerisinde arkadaşlar garipler ve ulufeciler yer almıştır. Cebeciler yer almaz arkadaşlar. Cebeciler zaten e, kapı kulu piyadeleri içerisinde yer alıyordu. Cevap D seçeneği olacak. Garipler ve ulufeciler altı bölük halkı içerisinde yer alır.
Tabi altı bölük halkı içerisinde sipahlar, silahtarlar, sağ sol ulufeciler, sağ sol garipler şeklinde e, ayrılıyordu arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ikinci Mahmut dönemindeki gelişmeler arasında hangileri yer alır? E, Meclis-i Valay Ahkam-ı Adliye'nin kurulması ikinci Mahmut döneminde. Mektebi Marifi Adliye, işte devlet memuru yetiştirmek için açılan yine ikinci Mahmut döneminde. Kaime adı verilen kağıt paranın basılması arkadaşlar bu Sultan Abdülmecit dönemindedir. Dolayısıyla hangisi yer alır diyor. Cevap bir ve iki olacak. on birinci soruda yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda ilan edilmiş olan Tanzimat ve Islahat Fermanı'nın ortak özellikleri arasında yer alır? Abdülmecit döneminde ilan edilmiştir her ikisi. Doğru. Avrupa'da yaşanan gelişmelerin etkisi görülür. Doğru. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruma düşüncesi vardır her ikisinde de. Doğru. Hangisi ortak özelliği demiş, cevabımız E seçeneği hepsi olacak. on ikinci soruda aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde hukuk alanındaki gelişmelerden biri değildir? Tanzimat dönemi bin sekiz yüz otuz dokuz ile bin sekiz yüz yetmiş altı yıllarını kapsar arkadaşlar. Türk tarihinin ilk anayasasının ilan edilmesi ikinci Abdülhamit dönemidir arkadaşlar. Hamit. E, dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Değildir demiş. Yine mecellelerin hazırlanması Tanzimat dönemi, Divan-ı Ahkam-ı Adliye'nin kurulması Tanzimat dönemi, Şurayı Devlet'in kurulması Tanzimat dönemi, Mektebi Hukuki Şahane'nin açılması yine Tanzimat dönemi gelişmeleridir. Ancak Türk tarihinin ilk anayasası olan Kanuni Esası ikinci Abdülhamit döneminde e, ilan edilmiştir. Cevap A seçeneği. on üçüncü sorudan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Osmanlı Devleti adına Rauf Orbay imzalamıştır. Doğru. Agamemnon zırhlısında imzalanmıştır. Doğru. Anlaşmada boğazlarla ilgili, ilgili bir hüküm yer almamıştır diyor. Yanlış. Yani boğazlarla ilgili bir hüküm yer almaması mümkün değil, değil mi? Cevap C seçeneği olacak. Yine anlaşmanın yedinci maddesi Osmanlı topraklarının tamamını işgal edilebileceğinin göstergesidir. Doğru. İşte bir karışıklık çıkarırsa diyor, İtilaf devletleri orayı işgal edebilecek. Yine Osmanlı Devleti bu mütakere ile Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. Doğru.
Cevabımız C seçeneği. on beşinci soruda on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da toplanan son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin çalışmaları arasında konularından hangileri yer almıştır? Azınlıklar yer almış mıdır? Evet. E, kapitülasyonlar ve boğazlar da yine e, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin çalışmaları arasında yer almıştır arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacak. Yine işte sınırlarla ilgili, referandumla ilgili, borçlarla ilgili, Osmanlı borçlarla ilgili e, konularda yer almıştır. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin çalışmaları arkadaşlar Misak-ı Milli'de yer alan e, maddelerdi. E, dolayısıyla işte Misak-ı Milli'de yer alan kapitülasyonlar, boğazlar, sınırlar, referandum, azınlıklar, borçlar, yani bunlar e, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını e, gösterir. Cevabımız E seçeneği olur. on altıncı sorudan devam ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılmıştır. Mustafa Kemal Paşa Meclis açıldıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir önerge sunmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Paşa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmuş olduğu önergenin hükümleri arasında yer almaz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir kuvvet olmadığı yer alır, değil mi? Kapitülasyonların kaldırılmasının gerektiği, yani bu yer alır mı? Yer almaz değil mi? Kapitülasyonla ilgili bir şey yok. E, hükümetin kurulmasının gerekliliğinden bahsetmiş. Yine meclis hükümetin sisteminin benimsenmesi gerektiği, meclisin yasama ve yürütme yetkisine sahip olduğunu yine önergede belirtmiştir. Ancak kapitülasyonların kaldırılması olmayacak, cevabımız B seçeneği. on yedinci soruda Kurtuluş Savaşı dönemiyle ilgili aşağıdaki gelişmelerden hangisi diğerlerinden daha önce gerçekleşmiştir? İsmet İnönü'ye generallik rütbesinin verilmesi birinci İnönü. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Yani bu da bin dokuz yüz yirmi bir oluyor. Gümrü Anlaşması'nın imzalanması arkadaşlar. Ee, bu Ermenilerle bin dokuz yüz yirmide bin dokuz yüz yirmide imzalandı. Mustafa Kemal Paşa'ya gazilik unvanının ve mareşallik rütbesinin verilmesi arkadaşlar. Bu da e, e, Sakarya Savaşı'nın sonucudur. bin dokuz yüz yirmi bir. Güney Cephesi'nin kapanması bin dokuz yüz yirmi bir Sakarya Savaşı'nın sonuçları arasındaydı. Doğu Trakya'nın savaşsız alınması bin dokuz yüz yirmi iki Mudanya Ateşkesi'nin e, sonuçları arasındadır. Hangisi daha öncedir? Gümrü Anlaşması'nın imzalanması olacaktı. Saltanatın kaldırılması ve Cumhuriyet'in ilan edilmesi Türkiye Cumhuriyeti'nin iç ve dış politikada iki başlı bir yönetimin görünümünü tümüyle kaldırmamıştır, kurtaramamıştır diyor. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesiyle bu durum tamamen sona ermiştir? Arkadaşlar e, halifeliğin kaldırılması olacak, değil mi? bin dokuz yüz yirmi dörtte.
Halifelik kaldırılarak böylelikle iki başlı yönetimine de son verilmiş oldu. Cevabımız D seçeneği olur. bin dokuz yüz otuz beş yılında pazar gününün resmi tatil kabul edilmesi ile çıkarılan kanun diyor. Alanların hangileriyle Türk milletinin medeni ülkelerle ortak yaşamasını ve çalışmasını kolaylaştırmak amaçlanmıştır, amaçlanmıştır. Şimdi biliyorsunuz Cuma günü olan resmi tatil pazar gününe alındı. Böylelikle politikada, yani siyasette ve ekonomide diğer ülkelerle olan ilişkiyi geliştirmek amaçlanmıştır, kolaylaştırmak amaçlanmıştır. Burada dini bir amaç yoktur cevabımız. E seçeneği iki ve üç olacak. yirminci sorudan devam ediyoruz. Türk kadını aşağıdaki haklardan hangisini diğerinden daha önce elde etmiştir? Evlilik akdini bozmak bin dokuz yüz yirmi altı Medeni Kanunla gelen bir haktır. Vekil olma hakkı, milletvekili seçilme bin dokuz yüz otuz dörttü. Belediye seçimlerine katılma bin dokuz yüz otuzdu. Değil mi? Ee, kızlık soyadını kullanabilme, e, bu çok sonradan gelen bir şey arkadaşlar. iki bin iki Medeni Kanun'daki iki bin iki, e, değişikliği. Muhtarlık seçimlerine katılma, bu da bin dokuz yüz otuz üçtü. E, dolayısıyla A seçeneği evlilik akdini bozma olacak. bin dokuz yüz yirmi altı ile gelen bir haktı. yirminci soruda İzmir'de düzenlenen ilk Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlar daha sonra ekonomiyle ilgili yapılan çalışmalara temel teşkil etmiştir. Bu kongre kararları doğrultusunda ekonomiyi canlandırmak için uygulamalarından hangileri gerçekleştirilmiştir? Şimdi arkadaşlar sanayi teşvik yasası çıkarılmış mıdır? Evet. Ekonomiyi canlandırmak için. Türkiye İş Bankası'nın kurulması, bu da doğru. Meni İsrafat Kanunu'nun çıkarılması arkadaşlar İzmir İktisat Kongresi'nden öncedir arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bin dokuz yüz yirmi üçte düzenlenen bir kongreydi. Men-, Meni İsrafat Kanunu ise arkadaşlar bin dokuz yüz yirmide çıkarılmıştı. Dolayısıyla bu daha önce olduğu için bunu alamayız. Cevap C seçeneği bir ve iki olur. yirmi ikinci soruda Mustafa Kemal sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Bir millet sanata önem vermedikçe büyük bir felakete mahkumdur diyerek sanatın önemine işaret etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde sanat alanında yapılan çalışmalardan biri değildir? Resim ve Heykel Müzesi'nin açılması doğru değil mi? Atatürk döneminde yapılmıştır. Yine Etnografya Müzesi'nin açılması, Milli Musiki ve Temsil, e, Akademisi'nin açılması, Topkapı Sarayı'nın müze haline getirilmesi, bunlar arkadaşlar, e, Atatürk dönemiyle ilgili gelişmelerdir. Darül Elhan'ın açılması bin dokuz yüz on yedi Osmanlı dönemiyle ilgilidir. Dolayısıyla cevap E seçeneği olur. Bunların tarihini de bilelim arkadaşlar. Resim ve Heykel Müzesi bin dokuz yüz otuz yedi.
Etnografya Müzesi bin dokuz yüz yirmi yedi. Milli Musiki ve Temsil Akademisi bin dokuz yüz otuz beş. Topkapı Sarayı ise bin dokuz yüz yirmi dörtte müze haline getirildi. Atatürk dönemi ise bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasını kapsıyordu. Dolayısıyla cevap Darül Elhan'ın açılması bu Osmanlı döneminde açılmıştı. yirmi üçüncü sorudan devam ediyoruz. Yukarıdaki gelişmelerin halkçılık, milliyetçilik ve laiklik ilkesiyle ilişkileri öncelik sırasına göre aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi tekke ve zaviye, bakın bunlar dini eğitimle verilen okullardır. Bunların kapatılması laiklikle ilgili değil mi? Şöyle laiklik. Türk Tarih Kurumu, bakın Türk kelimesi var. Milliyetçilik. Değil mi? Millet mekteplerinin açılması halka yönelik bir hizmet değil mi? Halka yönelik olduğu için buna da halkçılık diyeceğiz. Yani laiklik bir, şöyle, milliyetçilik iki, halkçılık ise üç olacak. Cevabımız D seçeneği. yirmi dördüncü soruda aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde kurulmamıştır? bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasını kapsayacak. Devlet İstatistik Kurumu arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedide kuruldu. Yani Atatürk dönemi. Devlet Planlama Teşkilatı arkadaşlar bin dokuz yüz ellide kuruldu. Yani Atatürk dönemi olmaz. Değil mi? Devlet Planlama Teşkilatı bin dokuz yüz elli. Sanayi ve Maden Bankası'nın açılması bin dokuz yüz yirmi beş. İstanbul Üniversitesi'nin kurulması bin dokuz yüz otuz üç. Halk evlerinin açılması bin dokuz yüz otuz iki. Dolayısıyla cevap B seçeneği olur. Şimdi sorudan devam ediyoruz. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz on dokuzda New York borsasının çökmesi Kara Perşembe olarak anılmış ve bu olay bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranını başlatan kıvılcımı ateşlemiştir. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Yeryüzünde toplam üretimin yüzde kırkı düşmüş, elli milyon insan işsiz olarak ortaya çıkmıştır. Doğru. Dünya ticareti bir yıl öncesine göre yüzde altmış beş azalmıştır. Doğru. Tarım ürünlerinin fiyatları düşmüş, kırsal nüfus büyük sıkıntı yaşamıştır. Doğru. Ürünleri ellerinde kalmış değil mi? İnşaat faaliyetleri durmuş, çok sayıda banka batmıştır. Doğru. Amerika'da ihracatın düşmesine bağlı olarak Avrupa'da ihracat oranları yükselmiştir. İfadesi bu yanlış değil mi arkadaşlar?
Yani Avrupa'da ihracatın yükseldiğini söyleyemeyiz. yirmi altıncı soruda İkinci Dünya Savaşı esnasında Türkiye etki tarafsızlık olarak tanımlanan bir politika izlemiştir. Savaşın ilk yıllarında askeri üstünlüğü elinde bulunduran Almanya'ya ilişkilerini arttıran Türkiye, Almanya'nın üst üste aldığı yenilgiler sonrasında müttefik devletlere yakınlaşmış ve Almanya ile arasında mesafe koymuştur. Almanya'nın savaşta askeri üstünlüğünü kesin olarak kaybetmesiyle birlikte müttefiklerin baskı ve istekleri sonucu Türkiye politikaların hangilerini uygulamıştır? Şimdi Almanya ile ekonomi ve siyasi ilişkilerin kesilmesi politikalarını uygulamış mıdır? Evet. Alman askeri gemilerinin boğazdan geçişinin yasaklanması. Evet. Almanya'ya karşı fiilen savaşa girmesi uygulanmış mıdır? Hayır. Fiilen savaşa girilmemiştir arkadaşlar. Cevap B seçeneği olur. Ve son sorumuz, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle yeni dünya düzenini kurmak için çeşitli konferanslar ve toplantılar yapılarak savaşı kaybeden devletlere imzalanacak barış anlaşmalarının temel şartları ve yöntemleri belirlenmiştir. Müttefik devletler aşağıdaki konferanslardan hangisiyle Almanya ve İtalya ile imzalanacak olan barış anlaşmasının koşullarını belirlemiştir? Cevap arkadaşlar Potsdam Konferansı olacak. Doğrudan bilgi sorusudur. Potsdam Konferansı ile arkadaşlar müttefik devletler e, Almanya ve İtalya ile imzalanacak olan barış anlaşmalarının koşullarını e, belirlemişlerdir. Cevap C seçeneği. Potsdam Konferansı zaten Almanya'nın savaştan çekilmesinden sonra e, imzalanmıştır. Ve üç büyük devlet olarak bilinen A B D, S S C B ve İngiltere e, son olarak bu konferansta bir araya gelmişlerdir. Konferansta Almanya ve İtalya ile yapılacak olan barışların e, temel şartları ve yöntemleri belirlenmiştir. Evet arkadaşlar, sorularımız böyleydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.